Müyesser eylesin. El-Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve lâkıbetu lil muttaqin ve lâ udvâne illâ alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estağfirullah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhbibkumullahu ve yaghfir lekum zunubakum. Vallahu gafurur rahim. Kul ati'ullaha ve'r-rasul. Fe in tevellev fe innallaha la yuhibbul kafirin. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Ve fil hadis men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru mi'eti şehid. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal. Çarşambayı Perşembe gününe bağlayan gece Mevlid kandili olması hasebiyle bugünkü sohbetimizde Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin beşeriyete kazandırdığı faziletlerden, alemde yaptığı icraat ve inkılaplardan, insanlığı eriştirdiği mutluluğun yüksek seviyesinden ve her türlü dalaletten, sapıklıktan, yanlışlıktan, hatadan, ölçüsüzlükten kurtarıp da insanları kavuşturduğu istikametten bahsedip Hazreti Muhammed'in aleyhissalatu vesselam beşeriyet içerisinde ne lüzumlu bir rehber, ne kadar gerekli bir mürşit, bir önder olduğunu beyan ederek Resul-i Ekrem, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın olmamasıyla beşerde ne kadar ızdırapların, keşmekeşlerin, sıkıntıların olacağını ve onu tanımayan, onun nurundan istifade etmeyen milletlerin ne derece alçaldığını dilimizin döndüğü kadarıyla açıklamaya, izah etmeye çalışacağız. Önce Peygamber Efendimiz'in aleyhissalatü vesselam altmış üç senelik hayatına kısaca bir bakış yapalım. Sonra da beşere getirdiği hediyeleri, yenilikleri, iyilikleri birer birer sıralayalım. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam miladi beş yüz yetmiş bir tarihinde dünyaya gelmiştir. Mekke'de doğmuştur. Aslı Hazreti İsmail'e dayanmaktadır. Hazreti İsmail'in torunlarından Hazreti Adnan yoluyla Hazreti İsmail'e ve neticede Hazreti İbrahim'e dayanır. Baba tarafı da anne tarafı da Kureyşi'dir. Birkaç batın sonra yukarıda birleşirler. Böylelikle amca çocukları, amca torunları sayılırlar. Anne ve babası. Babasının ismi Abdullah, annesinin ismi Amine'dir. Babası gayet iffetli, şerefli, itibarlı bir genç idi. Gençliğinde asla gayrimeşru yollara tevessül etmemiş, Şerefini, itibarını koruyarak yaşamıştır. Hatta kendisine zina teklif eden kadınlara bile asla iltifat etmemiş, hem terbiyesini, edebini koruduğu gibi hem de böyle teklif getirenleri şiddetli bir şekilde kınamış, ayıplamıştır. Amine de yine en şerefli, asil bir hanedana mensup bir kadın idi. Bu ikisinin evliliğinden Hazreti Muhammed Mustafa dünyaya geldi. Ama daha Peygamber Efendimiz dünyaya gelmeden önce bir hastalık sebebiyle babası Abdullah vefat etmiş idi. Peygamber Efendimiz dünyaya geldi. Arabistan'da adet olmak üzere hemen Peygamber Efendimiz'i süt annesine verdiler. Süt annesinin yanında, Halime-i Sadiye'nin yanında dört sene kaldı. Daha sonra annesinin yanına döndü. Annesi Peygamberimizle birlikte Medine'deki dayılarının yanına gidip de tekrar seferden dönerken yolda hastalandı. Peygamberimiz altı yaşındayken annesini de o sefer esnasında kaybetmiş oldu. Baba da anne de daha küçük yaştayken ahirete göçüp gittiler. Dadısı Ümmü Eymen'le birlikte tekrar Mekke'ye döndü. Bu sefer dedesi Abdülmuttalip Peygamber Efendimizin yetiştirilmesini üstüne aldı. Fakat ne yazık ki Peygamber Efendimiz dokuz yaşlarına geldiğinde dedesi Abdülmuttalib'i de kaybetti. O da vefat etti. Neticede amcası Ebu Talib'in himayesine verilerek orada yetişmeye başladı.
Ebu Talib'in çoluk çocuğu, horantası çok idi. Biraz da geçim sıkıntısı çekiyordu. Ama Peygamber Efendimiz onlara hiç yük olmadı. Rivayet edilir ki Peygamberimiz onların sofrasında oturduğunda sofraya bereket gelirdi. O sofrada bulunmadığı takdirde karınları doymazdı. O bolluğu, o bereketi görmezlerdi. Demek ki Peygamber Efendimiz onlara hiç yük olmadı. Daha sonra amcasıyla birlikte ticaret hayatına atıldı. Çocuk yaşlarındayken, çobanlık yaparken, amcasının koyunlarını güderken, yirmi yirmi beş yaşlarına geldiğinde amcasıyla birlikte ticaret etmeye başladı. Mekkeliler yazın Şam'a, kışın da Yemen'e olmak üzere iki rıhle, iki seyahat yaparak ticaret sağlarlardı. Ticaret kervanları tertip ederler. Böylelikle oralardan aldıkları, satın alıp getirdikleri eşyaları satarak geçinirlerdi. Mekke'de üç büyük panayır kurulurdu ki çeşitli mevsimlerde bu panayırlardan Mekkeliler ihtiyaçlarını, gıda malzemelerini temin ederlerdi. Kur'an-ı Kerim'de bundan bahsedilir. Rıhlete şitâi ve sayf. Kış ve yaz yolculuğu. Şam tarafına ve Yemen tarafına seferler yapıldığı, Kureyş kabilesinin bu seferlerde bulunduğuna Cenab-ı Hak ayette işaret etmiştir. Peygamber Efendimiz yirmi beş yaşlarına yaklaştığında dul bir kadın olan, o sırada kırk yaşlarında bulunan Hazreti Hatice ile ticari ortaklık kurdu. Hazreti Hatice kadın olması hasebiyle kervanlara katılamıyordu. Onun sermayesi, Peygamber Efendimizin de iş gücü olmak üzere bir nevi şirket-i mudarebe şeklinde bir ortaklık tesis etmek suretiyle bir müddet bu Ticareti yürüttüler. Daha sonra bazıları devreye girdi ve Peygamber Efendimiz'e bu hanımı alması teklif edildi. Her iki taraftaki görüşmeler olumlu netice verince yirmi beş yaşlarındayken Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kırk yaşlarında bulunan Hazreti Hatice ile evlenmiş oldu. Hazreti Hatice'den değişik rivayetler var. altı, yedi gibi ayrı ayrı rivayetler var. Biz altı diyelim. altı çocuğu dünyaya geldi. Abdullah, Tahir, iki oğlan çocuğu, evladı, dört de kız. Rukiye, Ümmü Gülsüm, Zeynep ve Fatıma. Diğer bütün çocukları daha küçük yaştayken vefat ettiler. Sadece geriye en küçük çocuğu, kızı olan Hazreti Fatıma kaldı. İşte Peygamber Efendimizin nesli bu Hazreti Fatıma'dan devam etti. Erkek çocukları zaten küçük yaşta vefat etmişti. Diğer kız çocukları da her ne kadar evlenmişlerse de, hatta çocukları olmuşsa da çocukları da vefat ettiği için onların neslinden evlat zuhur etmedi. Zaten Hazreti Osman Rukiye ile Ümmü Gülsüm'ü almıştı. Önce bir kızını aldı. O kız vefat etti. Sonra diğer kızını aldığı için Hazreti Osman'a ne denir? Onun lakabı nedir? Zinnureyn, iki nur sahibi. Osman-ı Zinnureyn. Hazreti Zeynep de her ne kadar evliliğinden çocuk olmuşsa da onun çocuğu da küçük yaşta vefat etmesi hasebiyle onların nesli devam etmedi. Sadece Peygamber Efendimizin nesli kızı Hazreti Fatıma'dan devam etti. Kızını da hepimizin bildiği üzere kim aldı Hazreti Fatıma'yı? Hazreti Ali aldı. Amcasının oğlu Hazreti Ali.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam otuz beş yaşlarına yaklaştığında cemiyetin gidişatı, durumu onu iyice telaşlandırdı. Çünkü cahiliye devrinin en koyu karanlığında yaşayan bir toplulukla karşı karşıyaydı. İçki, kumar, zina, adam öldürmek, kız çocuklarını diri diri gömmek, yalan, sahtekarlık, hırsızlık, yolsuzluk, katil, kavgalar, gürültüler, gasplar, garatlar, yağmalamalar, çapulculuk, her türlü melanet o devirde mevcut idi. Peygamber Efendimiz derin derin düşünmeye, tefekküre başladı. Acaba bu topluluk nasıl düzeltilir? Bunların ıslahı mümkün mü? Topluluğun o vahşi, gaddar hayatından iğrendiği için sık sık Mekke'den uzaklaşıyordu. Hira Dağı'na çekilip Hira mağarasında hem Cenab-ı Hakk'a ibadetle meşgul oluyor, hem de bu milletin, bu topluluğun nasıl ıslah edilebileceğini düşünüyordu. Üç sene, beş sene bu şekildeki hayatı devam etti. Peygamber Efendimiz çocukluğunda bile putlara tapmamıştı. Putlardan bir menfaat, bir fayda gelmeyeceğini biliyordu. Ama putperest bir topluluk içerisinde büyüdüğü için, yetiştiği için onlara da engel olamıyordu. Küçük yaştaydı, kimse onun sözünü dinlemezdi. Onun için onlara da karışamıyordu. Fakat onların o tutumundan, o davranışından nefret ediyordu. İşte yaşı kırk raddesine geldiğinde yine böyle mağarada tefekkür ederken birden Cebrail aleyhisselamla karşı karşıya geldi. Cebrail aleyhisselam heybetli bir şekilde Peygamber Efendimizin karşısına çıktığında Peygamber Efendimiz dayanamadı. Onun heybetini, onun haşmetini gördüğünde çok heyecanlandı. Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'i kucakladı. İkra, oku dedi.
Ben okuma bilmem ki dedi ve Peygamberimiz bayıldı. Tekrar ayıldığında yine ikra, oku dedi, kucakladı. Yine Peygamberimiz ben okuma bilmem diye bayıldı. Üçüncü defa ayıldığında tekrar kucakladı. İkra, oku dedi, ben okuma bilmem ki diye Peygamberimiz buyurdu. Çünkü Peygamber Efendimizin tahsili yoktu. Ümmiydi, okuma yazması yoktu. Çocukluğunda çobanlık yapmış, gençliğinde de ticaretle uğraşmıştı. Zaten Kureyş kabilesi de ümmi bir topluluktu. Yüz kişide belki bin kişide birkaç kişi okuma yazma bilirdi. Diğerleri bilmezdi. İşte Alak suresinin ilk beş ayeti orada nazil oldu. Kur'an-ı Kerim'in ilk nazil olan ayetleri. İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan, yaratan Rabbinin ismiyle oku. Halakal insane min alak. İnsanı bir pıhtıdan yarattı. Önce bir meni, daha sonra da o meni bir pıhtıya dönüşüyor. Daha sonra bir çiğnem et haline geliyor. Anne karnında bütün bunları kim yapıyor? Cenab-ı Hak yapıyor. Yoksa ne annenin işi ne babanın hüneri. İkra ve rabbukel ekrem. Oku. Senin Rabbin ekremdir. En üstündür, en yücedir. Ellezî alleme bil kalem. O senin Rabbin ki yüce olan Rabbin kalemle öğretendir. Allemel insane mâ lem ya'lem. İnsana bilmediğini öğretmiştir. Bu ayetler nazil oldu. Peygamber Efendimiz heyecanla hemen mağaradan çıktı, doğru evine koşturdu. Mekke'ye geldi. Zemmiluni, zemmiluni, beni örtünüz, beni örtünüz diye hemen yatağa girdi. Kendine gelince durumu hanımı Hazreti Hatice'ye açtı. Bu nedir? Bana böyle bir şey geldi ama acaba ben cinnet mi geçirdim? Ne oldu? Aslı nedir? Esası nedir? Bir türlü mana veremedi. Hazreti Hatice de dedi ki benim amcamın oğlu Varaka İbni Nevfel var. O eski kitapları karıştırmış, az çok bilgili birisidir. Tevrat'tan, İncil'den haberi var. Bunun ne olduğunu gidip ona soralım. Gittiler, sordular.
O da dedi ki ebşir ya Muhammed. Müjdeler olsun sana ey Muhammed. Sen İbni Betul'un, Hazreti Meryem'in oğlu İsa'nın müjde verdiği kişisin. Ahir zaman peygamberisin. Keşke ömrüm uzun olsaydı da senin kavmin seni bu Mekke'den çıkardıkları sırada sana yardımcı olsaydım dedi. Varaka yaşlı birisiydi. Peygamberimiz sordu, benim kavmim beni memleketimden çıkaracaklar mı? Evet çıkaracaklar dedi. Peygamberimiz daha habersizdi. İleride neler olacağını, başına neler geleceğini bilmiyordu. Aradan bir müddet geçti, vahiy kesildi. Vahiy kesilince Peygamberimiz yine telaşlandı. Acaba ben hayal mi gördüm? Madem ki ben peygamberim, neden vahiy gelmedi? Neden bana ne yapacağım bildirilmedi gibi böyle birkaç ay telaşlı olarak yaşadıktan sonra Müzzemmil ve Müddessir sureleri nazil oldu. Artık Peygamber Efendimiz vazifeye başlayacaktı. Ya eyyühel müddessir, ey örtüsüne bürünen, kum feenzir, kalk uyar, insanları ikaz et, gaflet uykusundan uyandır. Ve rabbeke fekebbir, Rabbini tekbir et. En büyük Allah'ın olduğunu onlara göster. Putlardan bir menfaat gelmeyeceğini onlara anlat. Ve siyabeke fetahhir, elbiseni temiz tut. Çünkü kılık kıyafete insan bakmazsa, İslamiyet'i anlattığı zaman karşıdaki insan der ki daha sen kendine çeki düzen veremiyorsun. Senden ne çıkacak, senin konuşmandan ne çıkar demez mi? Elbiseni temiz tut. Müslümanların giyimlerine, kuşamlarına çok dikkat etmeler lazım. Bakın dinsizlerin bizi eleştirmelerinde en çok kullandıkları sözler, malzeme nedir? Müslümanlar pejmurde, pespaye, kılık kıyafetlerine dikkat etmezler, saçları sakalları birbirine karışmış, bakımsız insanlar diye buradan daima bize hücum ediyorlar. Niye öyle olsun, niye öyle olalım? En tertipli, en kibar, en yakışıklı bizler olalım. Elbiselerimizi, giyimimizi, kuşamımızı, saçımızı, sakalımızı, her şeyi tertipli olarak yapsak güzel olmaz mı?
Namımızı, şanımızı dünyaya ilan ederken Müslümanlar çok efendidir, çok kibardır, çok dürüst kişilerdir. Giyime, kuşama, yemeye, içmeye hepsine dikkat ederler. Her şeyde ölçülüdürler deseler. Bu dahi bir hizmet değil midir? Onları İslamiyet'e çekmekte güzel bir çare, bir yol değil midir? Verrucüze fehcur. Kötülükten uzaklaş. Ve la temnun testeksir. Bir iyilik yaptığın zaman kimsenin başına kalkma, sayıp da dökme. Ve li rabbike fasbir. Başına gelen musibetlerde, sıkıntılarda da Rabbin için sabret. İşte ayet-i kerimeler nazil olduktan sonra ve daha sonra ve enzir aşiretekel akrabin, yakın akrabalarından başlamak üzere uyar diye Cenab-ı Hak vazifeyi verdikten sonra Peygamber Efendimiz anlatmaya başladı. Önce hanımına dedi, ben peygamberim. Peygamber olduğumu ben kime anlatayım, kim beni dinler deyince hanımı dedi ki ben dinlerim, bana anlat. Ve ilk Müslüman olan Hazreti Hatice oldu. Daha sonra en yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir'e meseleyi açtı. O da kabul etti, iman etti. İki oldu. Sonra yanında yetişen amcasının oğlu on yaşlarındaki Hazreti Ali'ye söyledi. Ali dedi ki gidip bir babama danışayım. Babam müsaade ederse Müslüman olurum dedi, iman ederim. Yolda giderken düşündü, dedi ki Allah beni yaratırken babama danıştı mı? Ben niye Allah'ın yoluna girmek için babama danışacağım ki? Döndü geldi, ya Muhammed ben sana inanıyorum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.